Değiştirmek.
Klasik Türk resminin en değerli sanatçılarının eserleri satışa sunuldu. Müzayedede Osmanlı dönemi eserleri arasındaki en gözde tablo ilk kez satışa sunulan Osman Hamdi Bey'in Vazo Yerleştiren Kız eseriydi. 1.800.000 liradan satışa sunulan eser tam 3.282.000 liraya alıcı buldu.
Türk resim sanatının en değerli sanatçılarının eserleri düzenlenen bir müzayede ile satışa sunuldu.
Bu müzayedemiz bizim 275. müzayedemiz Antik A.Ş olarak. Bu müzayedemizin bir özelliği olsun istedik. Osman Hamdi Bey'den Halil Paşa'ya, Halil Paşa'dan İbrahim Çallı'ya, Hikmet Onat'a, Nazmi Ziya'ya kadar bütün Türk resminin önde gelen isimleri, Hoca Ali Rıza dahil bir araya geldi. Ayrıca bu müzayedede Tuğralı Gümüşler, Sultan Abdülaziz, Abdülhamit dönemine ait Tuğralı Gümüşler, tombaklar, el yazması Kur'an-ı Kerimler, fermanlar ve Hilye-i Şerifeler çıkıyor. Bu kadar güzel eserleri bir arada görünce insanlar bir müze geziyormuş gibi heyecanlanıyorlar.
Müzayedenin öne çıkan eseri ise Osman Hamdi Bey'e ait Vazo Yerleştiren Kız adlı tablo oldu. İlk kez satışa sunulan 1883 tarihli tuval üzerine yağlı boya tablo, Türk resim sanatının en önemli ikon çalışmalarından biri olarak gösteriliyor.
Osman Hamdi'nin biliyorsunuz 100 kadar eseri var. Dolayısıyla Osman Hamdi eseri bulmak çok zor. Biz bile 32 senelik zaman içerisinde 6-7 tane Osman Hamdi eseri sattık. Bu tablosu da en çok beğenilen, en çok aranan tablolarından biridir. Çünkü o dönemde böyle bir kız tablosunu yapabilmek hem bir cesaret isteyen bir işti hem de çok büyük bir ustalık isteyen bir işti. Osman Hamdi burada bütün ustalığını göstermiş olduğu bir eserdir.
Müzayedede 1.800.000 liradan satışa sunulan eser, kıran kırana geçen açık artırma sonrası 3.282.000 liraya alıcı buldu. Müzayedede dünyaca ünlü oryantalist ressamlar Alberto Pasini ve Rudolf Ernst'ün de İstanbul konulu çalışmaları yer aldı.
Bu haberle bültenimizi